İstanbul'un tam kalbinde tarihe meydan okuyan bir tanık durur, Galata Kulesi. Ama bu kule sadece taş ve harçtan ibaret değildir. Duvarları yüzyıllardır fısıldanan bir aşk efsanesini saklar. Efsaneye göre kanatlarıyla gökyüzüne meydan okuyan Hezarfen Ahmet Çelebi, her uçuş denemesinden önce sevdiği kıza Leyla'ya söz verirmiş. Bir gün bu gökyüzünde senin için özgür olacağım. Fakat onların bu imkansız aşkına gölge düşüren kıskanç bir kalp, Hezarfen'in uçuş hayallerini bir ihanetle padişaha fısıldamış. Yine de Hezarfen vazgeçmemiş. O sabah rüzgarı arkasına alıp kendini Boğaz'ın maviliklerine bırakmış. Tarih o anı yazarken rüzgar da kuleye bir sır fısıldamış. Gerçek aşk özgürlüktür. Hezarfen sürgüne gönderilmiş, Leyla ise ömrü boyunca onu beklemiş. İşte bu yüzden derler ki Galata Kulesi'nin tepesinden duyulan o gizemli ses, belki de hala kavuşmayı bekleyen o iki aşığın sesidir. Bu hikayeyi beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı unutmayın.